Tuz, cin çarpmasından ve musallat hadiselerinden kurtulmak için çokça denenmiş ve tecrübe edilmiş. Kullanımı neticesinde olumlu sonuçlar vermişler. Tuzu bu amaçlarla kullanmak haram değildir. Çünkü bazı rivayetlere göre Efendimiz de böyle yapmıştır. Hazreti Ali aktardığı bir hadiste şöyle ifadelere yer vermiştir. Resulullah namaz kıldığı esnada bir akrep tarafından sokuldu. Namazı bittiğinde Efendimiz şöyle dedi: Allah akrebe lanet eylesin. Ne namaz kılanı kendi haline bırakıyor ne de kılmayanı. Sonra tuz ve biraz su istedi. Kafirun, Felak ve Nas surelerini okuyarak sokulduğu yere tuz sürdü. Daha sonra bu tuz suya koyulur ve erimesi için bırakılır. Eridikten sonra da evin iç dış her köşesine serpilir. Biz bunu denedik ve evlerimizin korunmasında çok işe yaradığını, bazı köylere ve insanlara saldırıp musallat olan azgın cinlerin şerlerinden bizleri koruduğunu tecrübe ettik. Şeytanlar tuzdan nefret eder çünkü tuz onların şiddetini kırar. Özellikle de ev ahalisine eziyet edenlerdenseler onları kaçırır. Cin, sihir ve şeytan çarpmalarından korunmak için birkaç yöntem. Evin zeminini silmeye yetecek kadar bir kova dolusu su hazırlanır. İçine üç yemek kaşığı sofra tuzu döküp eritilir. Daha sonra bu karışımla evin tüm zemini silinir. Evde oluşan huzur ortamını kısa sürede fark edeceksiniz. İkinci bir yöntemse kaya tuzuyla siyah çayı karıştırıp kaynatıyor. Bu esnada üçer kez Kafirun, Felak ve Nas surelerini okuyorsunuz. Kaynayan karışımla evin her yanını tütsülüyorsunuz. Tüm bu yöntemleri uygulamak için en uygun vakitse fecr vakti veyahut güneşin batış vaktidir. Cin ve şeytan Allah'ın yarattığı, Kur'an'a göre varlığı kabul edilen uhrevi varlıklardır. Cinlerin içinde şeytan gibi insanı aldatan ve şerre yönelten cinler ve hayırlı işler işleyen cinler bulunmaktadır. Bazı kaynaklar cinleri Müslüman olanı ve olmayanı diye ayırmıştır. Şeytanın işi elbette insanları Allah'ın yolundan ayırmak, onları kötü yollara düşürmektir. Şeytanın ve kötü cinlerin şerrinden, tuzaklarından korunmak için mutlaka Allah'a sığınmamız gerekir. Bununla ilgili birçok ayet ve hadis bu şekilde Müslümanlara tavsiyeler vermiştir. Şeytanı ve cinin var olduğunu bize bildiren Yüce Allah, bizlere bunlardan hangi dualarla korunacağımızı da öğretir. Eğer şeytandan bir kışkırtma seni dürterse hemen Allah'a sığın. Şüphesiz O, hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Allah bizi şeytanın düşmanlığına, hile ve aldatmacalarına karşı uyarmıştır. Çünkü şeytan sizin düşmanınızdır. Onun için siz de onu bir düşman olarak tanıyın. O kendisine uyanları ancak alevli cehennemin ehlinden olmaları için çağırır. Şeytanın insanları kendi yoluna çağırması sonucu insanlar birbirlerini aldatmamalı, birbirlerinin ayıplarını araştırmamalı, cimrilikten uzak durmalı, fitne ve fesada sebep olmamalı, gıybet ve dedikodu yapmamalı, haksızlık, haset ve kıskançlıktan uzak durmalı.
İftira ve yalandan sakınmalı, kibirlenmemeli ve kendini beğenmemeli, kin ve intikamcı olmamalı, ikiyüzlülük yapmamalı, gösteriş içerisinde bulunmamalı, zina ve zulümden uzak durmalı, adam öldürmemeli, kısaca kötülük adına ne varsa hepsinden uzak durmalı ve ahlakını güzelleştirmeye çalışmalıdır. Doğrunun yanında yer almalı, edepli ve hayalı olmalı, iyilik, şefkat ve merhamet duyguları içerisinde olmalı, nefsinin arzu ve isteklerine dur demesini bilmeli, günah işlediği zaman tevbe etmeli ve kovulmuş olan şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınmalıdır. Allah'a inanıp ibadet eden kimseler üzerinde şeytanın hiçbir hakimiyeti olamaz. Bir ayette şöyle buyurulmuştur. Haydi Kur'an okuduğun zaman o kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Gerçek şudur ki iman edenler ve Rablerine güvenip dayananlar üzerinde onun hiçbir hakimiyeti yoktur. Onun hakimiyeti ancak onu dost edinenlere ve onu Allah'a eş koşanlaradır.